Taliban 2021 yılında Afganistan'da yönetimi tekrar ele aldı ve o tarihten sonra da işte bazı filmlerin yayınlanması durduruldu. Müzik aletleri kırıldı. Şimdi son gelişme ile birlikte de 280'den fazla polis sakal bırakmadığı için işten atıldı. Afganistan'da Taliban'ın uyguladığı şeriat yasaları her geçen gün daha da sertleşiyor. Taliban sadece kadınlara değil, erkeklere de nefes aldırmıyor. Ülkede 280'den fazla polis sakal bırakmadığı için meslekten kovuldu. Taliban'ın uyguladığı şeriat yasalarına göre kadınların tamamen örtünmesi, erkeklerin de sakal bırakması gerekiyor. Geçtiğimiz yıl sakal ve örtünme suçunu işleyen 13 binden fazla kişi ahlak aykırı davrandığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Ülkede bir de ahlaksızlığı önleme ve ahlakı yayma bakanlığı bulunuyor. Bakanlığın faaliyetleri ise şoke eden cinsten. Örneğin müzik ve film gibi sanat dalları ahlaksızlık sayılıyor. Bakanlık yetkilileri bir yılda 21 binden fazla müzik aletinin kırıldığını, çok sayıda filmin yayınlanmasının da engellendiğini aktardı. Ağustos 2021'de iktidarı ele geçiren Taliban, kadınların tek başına dışarı çıkmasına ve okula gitmesine de kısıtlama getirmişti. <laughs> Taliban 2021 yılında Afganistan'da yönetimi tekrar ele aldı ve o tarihten sonra da işte bazı filmlerin yayınlanması durduruldu. Müzik aletleri kırıldı. Şimdi son gelişme ile birlikte de 280'den fazla polis sakal bırakmadığı için işten atıldı. <laughs> Afganistan'da Taliban'ın uyguladığı şeriat yasaları her geçen gün daha da sertleşiyor. Taliban sadece kadınlara değil erkeklere de nefes aldırmıyor. Ülkede 280'den fazla polis sakal bırakmadığı için meslekten kovuldu. Taliban'ın uyguladığı şeriat yasalarına göre kadınların tamamen örtülmesi, erkeklerin de sakal bırakması gerekiyor. Geçtiğimiz yıl sakal ve örtünme suçunu işleyen 13 bin daha fazla kişi ahlak aykırı davrandığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Ülkede bir de ahlaksızlığı önleme ve ahlakı yayma bakanlığı bulunuyor. Bakanlığın faaliyetleri ise şok eden cinsten. Örneğin müzik ve film gibi sanat dalları ahlaksızlık sayılıyor. Bakanlık yetkilileri bir yılda 21 binden fazla müzik aletinin kırıldığını, çok sayıda filmin yayınlanmasının da engellendiğini aktardı. Ağustos 2021'de iktidarı ele geçiren Taliban kadınların tek başına dışarı çıkmasına ve okula gitmesine de kısıtlama getirmişti. <laughs>